Aracımız Dacia. Şöyle göstereyim. Soğutma suyu kabında hiç su kalmamış arabanın. Yani şöyle açalım. Aşağıda bir kaçak tespit ettik. Şimdi bakın su yok. Yani araba büyük ihtimalle susuz kullanılmış. Kaldır oğlum. Aracımızın diskleri ve fren balataları da değişecek. İşi bitmiş zaten, buralar paslanmış. Lastikleri zor çıkarttık. Yapışmış kalmış. Bakın. Soğutma suyu antifrizin rengi. Görüyorsunuz ta yukarıdan. Işığı getir bakayım bir dakika. Buralar hep batmış ve su kalmamış zaten araçta. Uzun süre bu şekilde de kullanılmış. İnşallah silindir kapağı contası yanmamıştır. Işık üstte mi kaldı? Tamam. Ve kaçak da büyük ihtimalle şuradaki boru. Şu an şöyle zoomlayabilirsin. Biraz bulanık oldu ama netleştirelim. Ver ışığı. Bakın şu yukarıdaki kısım. En yukarıdaki küçük kırmızı hortumun olduğu yer. Kıvrımlı hortumun yukarısında. Şöyle bakın, şu anda şimdi net gözüküyor. Şöyle. Evet, oradan kaçırmış. Evet, bunlara dikkat etmemiz lazım. Aracımız bize triger değişimi ve yağ bakımı için geldi ama soğutma suyu sisteminde de sıkıntı var. Konya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Motor Bölümü. Takip edin, güvende kalın.